Selim Hocamın sesi çok güzel. Gerçekten ben e, hocamı eskiden beri tanıyorum ama 2019 yılında e, Mekke'de kendisi bir zat-ı muhteremin e, yazdığı hem Şiiri hem de hikayesini anlattı ve üstüne de o güzel sesiyle okudu ki ben. ...den söylemesi Onurcuğum. Öyle mi? Bilmiyorum artık siz ne dersiniz? O zaman bizleri, izleyicilerimizi de kırmaz... ...bizi bahtiyar <laughs> eder misiniz efendim sizden bir kuple dinlesek? Yavuz Selim Hocam. Vallahi hocam. önünde belki sıkılacağım, utanacağım ama... ...emir olursa seve Lütfen. seve. Hikayesiyle beraber evet. hem de hocam. Efendim her Anadolu çocuğu gibi... ...bizim de köylerimizde küçükken köy odalarında... ...halk ozanları gelirdi bizim tabirle aşıklar gelirlerdi. Ya Kara Davud ya kendi sazlarıyla sözleriyle okurlardı ya da büyüklerimiz Muhammediye, Kara Davud gibi, Battal Gazi gibi böyle e, halkımızın arasında okunması kolay olan e, bu kitapları büyüklerimiz okurlardı. Bu bahsetmiş olduğunuz zatın eee hikayesini de ben çocukken dinlemiş. Erzurum, Kars, Erzincan, Tokat yörelerinde okunur. Bizim o yörelerin havasıyla da okunur ama hikayesi beni çok etkilermişti. Sözleri de çok manalı. Yaşımı aldıkça peygamber sevgisi veya hayatın manası veya kalbe sahip olma adına çok değerli sözleri olan bir kaside bu. Mustafa Rumi isminde, Gümüşhane'nin Şiran ilçesinin Sarıca köyünden bir zat. 1870'li yıllarda tahmini vefat etmiş o zamanın imkanlarıyla Gümüşhane'de başlayan tahsili ta Mekke'ye kadar uzanmış. Abdullah Mekke Hazretleri'ne gidip orada, tabi o zaman Osmanlı e, hakimiyeti ve her tarafta bizim alimlerimiz söz sahibi. Orada da tahsili bitirince hocası tarafından Anadolu'ya gideceksin ve Anadolu'da e, şey irşat ve tedrisatta devam edeceksin. Tokat ve Çorum'da e, mekan tutar, yıllarca talebe yetiştirir ama peygamber aşığıdır. Fakat hocası Mekke'den gidip Anadolu'da irşat ve ilim faaliyetlerinde bulunacağını denince kendisi çok üzülmüş. Sebebi de Medine'den ayrılmak istememiş. Aslında Medine'de vefat etmek istiyor kendi gönlü. Ayrılırken de bir iltica ile Medine'ye, Ravza-i Mutahara'ya gelir. Efendimiz'e bir ilticada bulunur, bir dua eder. E, Allah-u Alem duası da gideyim ama tekrar döneyim niyazıyla. Hakikaten de öyle olur. Son hacına Çorum'dan giderken de vedalaşarak ayrılır. Hac biter. Hac sonrası Medine'ye gelir. malum. İşte bir 8 gün kalınır. E, o dönemin imkanlarıyla da fakat üstadın hiç gidesi yoktur. E, Ramza-i Mutahhar'da bir sütuna yaslanmış sürekli bir murakabe halinde, tefekkür halinde, zati ihtiyaçlar haricinde çıkmaz dışarı. Sonra hüccat çekilir de talebeleri yaşlı büyük talebelerine gider, derler ki biz utanıyoruz üstadımıza hadi gidelim demeyi ama alemini de bozmak istemiyoruz ama e, e, yani yolculuk zor, çıkmamız lazım. Gelip işte kulağına fısıldadıklarında o da gözünü açar, şu kastenin son kısmı, göçtüm diyarına nebiye, dönmem artık ben şirana, uçtum ezel sahrasına, yerde kararı neylerem, der. Anlamazlar bir şey, iki gün, üç günde aynı kasidenin son sözleri Son giden de bakar ki olduğu yerde vefat etmiş efendim. Allah Allah. Ve Cennetül Baki'ye sırlarlar kendisini. Ben de hocam yanında bizim havayla evet. yani bizim yöremizin o ağzıyla emir olduğu için beni bağışlayın. Evet. Maşukumun güldür tenin ben başka gülü eyleren maşukumun gündür teni ben başka gülü eyleren Aşkın çölü makber bana başka mezar değilen ben el çektim Lahut eli menzil bana haki diyar neylerim bülbül için Olan bir boncaya solmaz benim nazlı gülüm, fani bahar. Göçtüm diyar Nebi'ye Dönmem artık ben Şiran'a Göçtüm diyar Nebi'ye Dönmem artık ben uçtum azal sahrasına. Yerde karar neylere uçtum azal sahrasına. Yerde karar değilerim. Hocam ağzınıza yüreğinize <gülüyor> sağlık. <gülüyor> Hakikaten çok güzel. <laughs> çok teşekkür ediyoruz.